Kurban çeşitleri. Akika kurbanı nedir? Yeni doğan çocuk için şükür amacıyla kesilen kurbana akika adı verilir. Akika kurbanı kesmek sünnettir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin için akika kurbanı kesmiş ve bir hadisinde de şöyle buyurmuştur. Her çocuk doğumunun 7. gününde kendisi için kesilecek akika kurbanı karşılığında bir rehine gibidir. Akika kurbanı kesildikten sonra çocuğun başı tıraş edilir ve ona isim verilir. Bu açıdan akika kurbanı çocuğun doğduğu günden buluğ çağına kadar kestirilebilirse de doğumunun 7. günü kesilmesi daha faziletlidir. Aynı günde çocuğa isim verilmesi ve saçı ağırlığında altın veya değeri miktarınca sadaka verilmesi müstehaptır. Şükür kurbanı ne demektir? Herhangi bir vesileyle Allah'a şükretmek için kesilen kurbana şükür kurbanı denir. Bir kimse arzu ettiği bir amaca ulaşması veya bir nimete nail olması sebebiyle şükür kurbanı kesebilir. Ancak böyle bir nimeti elde eden kişinin adakta bulunmadığı sürece kurban kesmesi zorunlu değildir. Ayrıca Hanefi mezhebine göre temettu veya kıran haccı yapan kişilerin aynı mevsimde hac ve umreyi beraberce yaptıkları için harem bölgesinde kesmeleri vacip olan kurban da bir şükür kurbanıdır. Ölü kurbanı diye bir kurban çeşidi var mıdır? Kurban, hayatta olan ve gerekli şartları taşıyan kimselerin Allah'a yaklaşmak ve onun rızasına ermek için yaptıkları bir ibadettir. Dolayısıyla kendisinin bir vasiyeti olmadıkça ölü adına kurban kesmek diye bir ibadet yoktur. Bununla birlikte bazı fakihler sevabı ölüye bağışlanmak üzere kurban kesilebileceğine de cevaz vermişlerdir. Kişiler bir araya gelerek Hazreti Peygamber adına kurban kesebilirler mi? Dinimizde insanların bir grup oluşturarak aralarında para toplayıp Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adına kurban kesmeleri şeklinde bir uygulama yoktur. Bunun yapılması gereken bir ibadet gibi görülmesi de caiz değildir. Çünkü Allah ve Resulünden nakledilmeyen bir uygulamayı ibadet gibi telakki etmek ve ona dinilik vasfı vermek bid'attır. Her bid'at de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nitelemesiyle dalalettir. Hazreti Ali'den rivayet edilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında kendi yerine bir kurban kesmemi vasiyet etti. Ben de onun yerine kurban kesiyorum şeklinde haber bu uygulamaya delil olamaz. Çünkü Hazreti Ali kurbanı kesme gerekçesi olarak Hazreti Peygamber'in kendisine bunu vasiyet etmesini göstermiştir. Dolayısıyla bu hadis eğer vasiyeti yoksa ölü adına kurban kesileceğine delalet etmez. Ayrıca küçük miktarlarda çok kişiden para toplanıp bir kurbanlık alınması ve bunun kesilmesi uygulamasında o kurbanlığın mülkiyeti ve kimin adına kesildiği sorusu ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bu şekilde kurban kesilmiş olmayıp sadece et tasadduk edilmiş olur. Diğer taraftan bu tür uygulamaların Hazreti Peygamber'in manevi şahsiyetini istismar etmeye ve aslında başka amaçlara para toplamaya vesile kılabileceği de göz ardı edilmemelidir.